Ya Rukiye, Rıza başkomiser 2 gündür karakolda yatıyormuş ha.
Niye Fehmi'ciğim?
Ya karısı eve almıyormuş o. O gün kase kırıldı ya burada. O günden beri hala küslükleri devam ediyormuş ya.
Ay, ah be canım ya. Ay, hatırlatma Allah aşkına. Vallahi yüreğime oturdu zaten.
Ya nasıl hatırlatmam ya? Kadıncağızın yıllardır sakladığı kaseyi burada 2 dakikada kırdın sen ya.
Ben mi kırdım Fehmi'ciğim?
Yani neyse ne artık yani. Şimdi bana bak Rukiye.
Hı.
Kadını çağır. Ben de Rıza başkomiser alayım geleyim şu eve. Ne yapalım ne edelim bundan arasını yapalım ya. Madem bizim yüzümüzden kırıldı.
Hı. Doğru, tamam. Tamam doğru söylüyorsun. Ben şimdi Nazlı'yı gönderirim. Haber verir gelir. Doğru söylüyorsun. Ay Allah Allah.
Dur bakalım inşallah barıştırırız.
İnşallah.
Ya Rukiye bak sana ne diyeceğim ya.
Ha canım.
Şimdi biz bu Nazlı'yı Ergun'a verdik ya.
Evet.
Ya iyi mi ettik kötü mü ettik bilmiyorum ha.
Hayırdır inşallah. Niye Fehmi'ciğim?
Ya ne bileyim o hiç öyle bir Ergun'da aile geçindirecekmiş, aileye bakacakmış gibi bir tip yok ya. Böyle bir kafası bir karış havada onun. Abuk subuk hareketler yapıyor, tip tip hareketler yapıyor. Çok acayip bir tip ya. Çok acayip bir tip yani. Bazen düşünüyorum. Düşündükçe sinirleniyorum, sinirlendikçe düşünüyorum. Kısır döngüye giriveriyorum ya.
Yok yok. Hiç kısır döngüye girmek yok Fehmi'ciğim.
Ya benim elimde olan bir şey yok. Kendi kendine giriyor ya kısır döngüye.
Evet ama ne yapıyoruz? Düşünmüyoruz. Düşünmeyince de oluyor değil mi? Sen hiç merak etme. O çok da güzel bakar kızımıza. Merak etme sen.
Ya daha çok aval aval bakacakmış gibi bir hal var onda ya. Öyle bakacağından şüpheliyim ben.
Yok yok Fehmi'ciğim yok. Hiç öyle şeyler getirme aklına. Böyle güzel şeyler düşün. O gayet güzel bakar İnşallah.
Neyse ya. Benim gözüm onun üstünde olacak bir kere zaten. Baktım olmuyor. Hemen alırım kızı ya.
Yok yok.
Tabii tabii ya, hemen geri alırım.
Babacığım buyurun, afiyet olsun.
Sağ ol evladım. Nazlı sen iyisin değil mi?
İyiyim babacığım.
Yani iyi olduğuna eminsin değil mi?
Eminim. Eminim babacığım, çok iyiyim.
Çok mu iyisin?
Yani çok iyiyim.
Hı.
Çok mutluyum.
Anladım. İyi, ne yapalım? Yani tabii.